Bir maymunum.
Lan video çekiyorum. Çekeceğim.
Aa!
Oo, kafamı kırdın ayı. Poyraz hadi bize bir şarkı gönder.
Ee, kayan bir yıldız direkt çıkmalı. İnşallah kafama düşer. Ah bile yıldızdı, yıldız değilmiş bu brok brokoli.
Tamam sus.
Uç özgürce. Gör.
Oo, kafamı kırdın ayı ayı. Kafamı kırdın.
<laughs>
Evet arkadaşlar bugün...
Dace.
Tamam sus lütfen sus. Videoya başlayalım. Evet arkadaşlar bugün... Sen söyle hadi Poyraz.
Bir blast off simulator.
Evet. Bu oyunda amacımız böyle kömür toplamak.
Ya amacı bilirler zaten, amacı bilirler.
Yani oynayanlar bilirler.
Neyse önce senin gemini uzaya çıkartma hadi.
Tamam. Bir daha benimkiyle çıkalım mı? He, benimkiyle mi çıkacağız zaten?
Buradan direkt A D D al yapınca direkt hepsini veriyor bu arada.
Benim bayağı oldu.
Hiç uğraşma. A D D ala bas, direkt hepsini koy.
İki kere basmışımdır umarım.
Hadi. Dur. Misafirler ne yapıyordu? Misafirler şeye çıkıyordu. Oğlum.
Far far! Uy son anda.
Oyun!
Ay! Ya beni niye düşürüyorsun? Oğlum son anda he, yoksa geberiyorduk.
<laughs>
Oğlum yanda roket, roketin şeyi yazıyor. Baksana kaçta gideceğini yani. Ka- gidiyor mu, az mı kaldı gitmesine, bitmesine az falan mı kaldı onları görebiliyorum. Ama bu gemi çok yavaş ya.
Fuel yazıyor ya orada. F U E.
Evet biliyorum biliyorum. Daha yeni gördüm. <laughs> Arkadaşlar biz de oyuna yeni başladık ama daha bunun ya daha oyuna başlamadan başladığımızda hemen zaten bunları aldık. Poyraz zaten önceden oynuyormuş bunu. Ay tipe bak ya, tipe bak.
<laughs> Soru cevaba saklıyorum ismi.
Oo bayağı çık. Arkadaşlar buranın şifresini söyleyeyim oynan, oynayanlar için.
bir, dört, üç, iki.
Bir Hayır bir dört iki üç bu. Şifre bu.
<laughs>
Arkadaşlar ben bunu sallamıştım. Kafamdan atmıştım. Gerçek oldu.
Ha bir de orada kilitli kaldı.
Bug'la girdim. Bug'la da girdim.
Ne güzel kilitli kaldım. Ama bu taktiği, ay, bu çocuk her kilitin kapısını açmayı biliyor ya. Vur, atlayarak geçiyor bu lazerlerden de.
<laughs> Ve o lazerler yakmıyor bu arada.
Evet, yakmıyor.
Lazerlere direkt kafa atarak girebiliyorsunuz.
Evet, onlar yakmıyor. Ben de yakıyor. İlk önce bizi öldürüyor sanıyordum ama öldürmüyor.
Ben yakmadığını biliyordum ama söylemedim. <laughs> Çünkü geleceğini de lazere dokunacağımı bil.
Oğlum biz nereye çıkacağız? Ya bir dur, itme.
Sakin. Zaten seni ittirsem geri bu aç rokete basıp geri gelirsin. Sen beni ittirme.
Ee, doğru, ben seni ittirirsem <laughs> artık diğer tahtalı köye gidersin sen. Aa, buraya gidelim mi? Ama durduramıyoruz ki işte bunu. Ben gidiyorum buraya ya. Sonra geri gelebiliyorum zaten.
Oğlum
Ya şu.
ben diğer dünyadan atlarım.
Ne?
Yakıt ne kadar kaldı?
Yakıt dört bin kaldı.
Ne?
dört bin işte.
On sonsuza kadar giderim o zaman ben.
Pıs. İyi şanslar diliyorum. Ben ödülü buldum aralı yerde.
Boş ver ya. Ben de seninle gelirim. Benimkine de bineceğiz ya.
Arkadaşlar bu oyunumuz artık ana oyunumuz olacak. Çok güzel oyun.
Bu arada hem şey diyeceğim sana.
Aa, bu yüz gem veriyor aralı yerden ama ben iki saat şimdi buradan çıkmam lazım. <laughs> Neyse bu. Geldim.
Labirent nerede? Labirentin kapısı nerede?
Ben labirenti buldum ya, çok kolaydı.
Tamam ben de... Oha hile yapıyorum. X-ray'im var.
Ay bismillah.
Yukarı bakınca X-ray oluşuyor.
Oğlum ben yine başka yere geldim. Uzay yerine geldim ben. Aa, buraya giremiyorum.
Ya sen aşağı atla. Geri dünyaya ine.
Dur ya, şunu da bitireyim ya. Ama
Benimkiyle devam edin.
dur bir dakika. Ama bu bura ne lara? Ben burayı anlamadım. Oha, roket hala bitmedi.
Gel benimkiyle devam edelim.
Roket hala bitmedi.
Sırasını aşağı atlasana sen.
Oha, benim param bayağı oldu lan. Ay bismillah. Oy bismillah. Arkadaşlar şükürler olsun benim şeyim bitti.
Bu niye çalışmıyor lan?
Üçüncü tuşa basmadığın için olabilir mi canım?
Al doğru. Patron. <laughs> Ben böyle yapıyorum.
Bence biz on beş milyon yıl sonra gideceğiz arkadaşlar. Şuraya baksanıza be.
beş yüz tane bunun videosunu çek.
Gidiyoruz. <laughs> Sıra adalara yavaş yavaş atlayacağız, tamam mı?
İkisinde de yok. Onun için geciktirmiyor.
En sona çıkacağız. En sona çıktığımızda
En üstten en alta kadar, en alt adaya kadar atlayacağız.
arkadaşlar bence bu video on beş günde biter.
Evet, bu, bu serisi. Arkadaşlar, e, oğlum ne kadar hızlı geliyor lan.
Arkadaşlar biz şuraya bir gelelim. Ben siz şey... Arkadaşlar sonunda indik. Yani iki saattir uzay mekiğinde viş viş oraya viş oraya viş oraya.
<laughs> Bu bir takla attı bir yerde, bir yerde bir takla attı. Acı çekti.
Ben bir takla attım. Şöyle bir düz döndü. Beni trambolin gibi başka yere attı. Böyle uçtum.
Ve artık ben çalışmayacağım. Zaten iki tane adamım elli veriyor. Bir tanesi de iki yüz elli veriyor.
Niye şimdi çalışmaya geldin?
O benim için çalışıyor. Onlar benim artık
Oha sen kırmızıyı da mı aldın? Oha kırmızıyı almışsın. Ben daha iki yüz gemdeyim.
<laughs> teker teker düştüm ya. Zaten aralıya düştüm, tamam mı? Aralıya düştüm, böyle kafamı gözümü kırdım orada. Bir takla attım geri. Bir takla attım yukarı. Bir takla attım yukarı, geri çıkıyorum.
Gel uçalım.
<laughs> Bir takla attım orada.
Gel uçalım uçalım. Benimkiyle uçalım ama benimkin, benimki yakıtı az biraz.
Oğlum benimkinin yakıtı ışınlanıyor artık yeni yeni aldıklarım sayesinde.
Okey. Gel kardeş. Gel kardeş.
Aynen.
Ha, okey. Gel hadi.
Yalnız benim roketim çok büyük. Böyle sarı melek kanatları var.
E ben de ondan aldım işte. Ben onu almadım da bilgisayardaki hesabımdan aldım onu. O çok havalı.
üç saniyede altı bin altı bin altı yüz kırk beş yaptım.
Aa onu mu aldın sen? Ben onu onun deminkini aldım yani. Onun öncesindekini aldım. Hadi gel uçak.
Ne kadar var?
beş bin. Oğlum Poyraz ne yapıyorsun sen? Sen Poyraz ne yapıyorsun? Takla atacağım bir de herhalde.
Spiderman.
Arkadaşlar bu arada biz Vas
Spiderman, Spiderman.
Arkadaşlar bu arada biz WhatsApp konuşmasından yapıyoruz. Zoom'dan yapsak yarım saat sürüyor konuşma sadece.
Mahmut'u Mahmut'u.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Koltuğa acı çektiriyorsun. Koltuk artık diyor ki abi ne olursun artık üstüme yatma. Abi ne olur.
Bazen koltuk bana acı çektiriyor. Sinirleniyorum, masaya bir koyuyorum. Arkadan bir işiyorum.
Oğlum video ne ara on dakika olmaya başladı. Oğlum Poyraz ne oluyor? Canavara mı dönüşüyorsun? Canavara dönüşüyor. <laughs> İğne, popoma iğne yapılacakken ben. <laughs>
Hocam ben deliyim ya. Beni deliler hastanesine götür.
Oğlum on dakika oldu video. <laughs> O Poyraz ne yapıyorsun lan? Galiba soru cevap yani yüzümüzü gösterdiğimizde bu yüzü yapacak.
<laughs> Bunu yapacağım ben. Ö- önce böyle geleceğim. Önce böyle geleceğim.
Aynen kardeşim, zaten senin çocuk olduğunu hiç görmezler yüzünde.
Böyle.
Lan hadi bir diğer tarafa bir gelemedik.
Ya böyle mi?
P U B G misin lan sen? P U B G mi oynuyorsun?
Elif böyle mi geleyim, böyle mi geleyim? Böyle mi geleyim, böyle?
P U B G yazılı şeyinden gel. Heh, öyle gel. <laughs> Hayır. P U B G yazıyor ya.
Ben böyle yapacağım bak.
Neyse arkadaşlar. Şura nere, şura nere, şura nere, şura nere, şura. Aa, arılı yer burası. Boş ver burayı. Ben yaptım burayı.
Ben yapmadım sanki.
Oğlum bu ne lan?
Ben tam arılı yerde takla.
Oğlum arılı yerin baksana yukarıdan gözüküyor zaten nerede oldu. Bu arada biz on bin yıl sonra görüşeceğiz. on bir dakika olmuş.
Ha?
on bir dakika olmuş. Arkadaşlar Arkadaşlar bitiriyorum, hadi bay bay.
Hadi herkese bay bay.
Poyraz sen de bir bay bay de takipçilerimize.
Bay bay.
Hay senin yapacağın bay bayın.